Yatıyorum şimdi şu anda. Kardeşlerim evi elimden almışlardır. Beni deli serserine koyup imza attırıp paramı vermemişlerdir. Paramı vermemişlerdir. Şimdi denetime gidiyorum karakollara. Emniyete bildirmişim bunları. Elimde veraset ilanlarım var. Haklarımı vermiyorlar. Beni böyle mağdur ettiler. Üç kardeş ikisi bir oldular. Beni böyle bir duruma düşürdüler. 2009'da da yaptılar aynısını. Annem babam ölmüştür. Böyle bir duruma düştüm yani.
Şu an evsiz misiniz?
Evsizim. Dışarılarda yatıyorum şimdi şu anda. Buna bir yardımcı olanlar yok. Kardeşlerim bunları yapan, Celal Şener'le Behçet Şener yapan bunları. Kardeşlerim yapıyor bunları.
Nerede oturuyorsunuz normalde?
Afet evlerinde bir arkadaşın evinde kalıyorum. Behzat isminde bir arkadaşın evinde kalıyorum.
Ne zamandır bu şekilde mağdursunuz?
8 aydan beri mağdurum.
Yani veraset ilamından dolayı mı oldu bu soru?
Veraset ilamları elimde tapuya getir imza attılar. Paranı vereceğiz. İBAN numarasına göre yatıracağız dedi. Paramı vermediler. Bir de yetmedi gibi <coughs> anahtarı verdim. Kapıyı açmışlar. İçinde eşyalarımı batmışlar gitmişler. Paralarım pullarımı hep evin içinden almışlar.
Bunu size yapan aileniz mi?
Kardeşlerim yapan. Ailem öldü ama nasıl öldüğünü de bilemedim. Ölüsünü de göstermediler bana. Beni deli serseri yerine koydular. Kardeşlerim bunları yapan bana. Denetime gidiyorum şimdi şu anda. Böyle bir durum yaptılar.